Efendim merhabalar, ben Doktor Ali Kerim Diler. Sevgili program partnerim Alican Aytekin'le birlikte yeni bir YouTube videosuna da birlikteyiz. Ve bugün Alican biri daha var.
Biri daha var.
Sevgili Selin.
Evet, Selin burada ne yapıyor hocam? Selin'in burada ne işi var?
Şimdi Selin mi?
<laughs>
Ya Alican sen dedin ya işte temel cilt bakımlarından bahsedelim falan.
Evet.
E dedik ki bunu da bir cilt bakımı uzmanıyla konuşalım. Selin benim e, buradaki hakikaten cilt bakımıyla ilgili her türlü mevzuda e, sağ kolum, hastaları hazırlayan, ciltlerine bakan elimiz diyelim. Selin aslında yirmi yıllık estetisyensin değil mi Selin?
Evet.
yirmi yıllık estetisyen, ilk iki üç yılında aslında kozmetik piyasasında çalışıyor önemli markalarla.
Hmm.
Sonra on üç on dört yıl kadar İstanbul'un önemli kliniklerinden birinde güzellik uzmanlığı yapıyor ondan sonra. Ve aslında bizim çok ortak hastamız vardı. Ben hep Selin'i ortak hastalardan duyuyordum. O da yeni hayatında yeni bir sayfaya geçmek istiyor. Aslında çok memnun çalıştığı klinikten ama biraz daha belki teknolojiyle daha yakın ilişkide olmak için bizi tercih etti sağ olsun. dört yıldır da biz birlikte çalışıyoruz. Onun için ne istersen sor Selin.
Öncelikle merak ettiğim şey şu. Bu kliniğe aslında e, yöneltilmiş bir soru. Burada herkesin oyuncağı mı var hocam? Niye herkes oyuncağıyla çıkıyor?
Herkesin bir oyuncağı var. Biz hepimiz büyüyemeyen çocuklarız bu klinikte hakim olan. Bak ben bugün mesela bu işte şeyi getirdim. Black Widow'u getirdim. O da sarışın diye Selin'le şey olsun.
Se- Selin'in de oyuncağı var.
Selin'in de küçük budaları var.
Evet, küçük bu da bebeklerim.
Bu da.
Evet.
Bu da bebek.
Bu da bebek. <laughs>
<laughs> Bu da bebekmiş. <laughs> Şimdi Selin, öncelikle sen burada hangi işlemleri yapıyorsun? Bunu öğrenmek istiyorum.
E, cilt bakımı ile ilgili tüm uygulamaları ben yapıyorum.
Hı hı.
E, ve bunun dışında işte Hydrafacial, Baby Face dediğimiz lazerli bir sistem, e, cilt bakımı, bunun gibi uygulamaları.
Bir şurada böyle taşlı bir şey vardı. Onun adı neydi?
Evet, o da Bulimiye zümrüt bakımım.
Zümrüt bakımı da yapıyorsun.
Zümrüt bakımı, ciltte kolajeni arttıran bir bakım.
Genel temizliğimizi nasıl yapıyoruz? Çünkü bunu bilmiyoruz.
Evet, bu çok önemli. Doğru.
Bunu nasıl yapıyoruz? Bir önce bununla başlayalım.
E, burada en önemli şey aslında cildin e, ihtiyacı olan doğru ürünleri belirlemek.
Hı hı.
Cildi iyi tanımak, cilt tipini iyi bilmek. E, bildikten sonra ve doğru ürünleri seçtikten sonra evde düzgün bakımınızı yapabilirsiniz. Temel bakımlarda temizleme, e, nemlendirme ve aslında en çok önerdiğimiz şey güneşten koruma.
Hı hı.
En temel bakımlarımız bunlar.
Bunlar.
Evet.
Peki cilt tipimizi nasıl belirliyoruz? Biz kendi kendimize belirleyebiliyor muyum ben kendim?
Ee, yani tabii ki belli tanımlar var ama bundan bir uzman yardımıyla yaparsanız çok daha doğru karar vermiş olursunuz cilt tipiyle ilgili.
Hı hı. Anladım.
Peki Selin, şu da önemli. Bence bir güzellik uzmanının piyasaya da hakim olması gerekiyor Alican. Yani bu temel şeyleri...
Nasıl?
Bak şimdi temel cilt bakımı bence önemli. Yani işte temizliğini yapıyor. Ne yapıyorsun? Buhar veriyorsun. Bu
Evet, buharlı ya da buharsız bakımlar yapıyoruz. Burada birazcık cildin ihtiyacı çok önemli.
Yani herkese her geldiğinde aynı protokolü uygulamak doğru bir şey değil. Bir kişinin cildi, e, yağlı olabilir, karma olabilir, kuru olabilir ama yağlıyken hassas bir cilt de olabilir.
Hmm.
Dolayısıyla bu dengeleri iyi bilip ona göre kişiye özel bir bakım seçiyor olmak çok mühim.
Yani teknolojik bakımlar, teknolojik bakımlar yapıyor bir kere bir yandan.
Diyerek devam etmiyorum.
Evet.
Yani hani lazerli vesaireleri, bu zümrüt bakımları gibi.
Çünkü o şey, e, baby face de teknolojik bir şey değil mi? Onu elle yaptığımız bir şey değil. Hydrofacial da öyle bir şey diyebiliyorum.
Evet.
Zümrüt zaten taş alıp yüzümüze sürmüyoruzdur <laughs> diye düşünüyorum.
<laughs>
Ben de akıl yürütebiliyorum.
Evet, hepsi, evet.
<laughs>
Teknolojiyle bakımın birleştiği, hepsi güncel, çok yeni uygulamalar.
Tamam. Şimdi onları tekrar konuşacağız ama ben şunu merak ediyorum.
Hı hı.
Biz ne kadar sıklıkla gelip cildimizi temizletmeliyiz? Yani? Ben ayda bir böyle bir bakım yapılması gerektiğini düşünmeye başladım. Doğru muyum?
Gayet doğru. Çünkü bizim cildimiz yirmi sekiz günde bir yenileniyor.
Hmm.
Ee, ve ölü hücrelerimiz biz gözle görmüyoruz ama cildimizde kalıyor. Biz bunu en net işte bir çorap giydiğimizde anlıyoruz. Çünkü çorapta pul pul deriler görüyoruz. Aa bu ne diye düşünüyorum.
Biz çorap giymediğimiz için anlamıyoruz.
Pardon. <laughs> Ee, o saçma oldu.
Biz nasıl anlayacağız? <laughs> Ee?
Ve, e, burada işte, e, bu ölü hücrelerin ciltten arındırılması gerekiyor.
Hı hı.
Ki, e, cilt yenilensin, kullanılan her şey çok daha iyi nüfuz etsin, oksijen geçirgenliği artsın ve o zaman çok daha canlı, sağlıklı, ışıltılı bir cilde sahip oluyoruz. Bu yüzden aslında ideal olarak ayda bir düzenli bakım yaptırmak önemli.
Doğru.
Doğru.
Peki Selin, şu mesela toniklerden de bahsetmek istiyorum. Hani temizledik, tamam. Sonra ne yapıyoruz? Toniklemiyor muyuz mesela?
E, ben tonik kullanımını tavsiye ediyorum. Toniklemek gerekiyor. Çünkü temizledik ama bir miktar gene gözeneklerin içinde makyaj kalıntısı, e, krem kalıntısı kalabiliyor ya da kullandığımız güneş koruyucular kalabiliyor. Bunları da aslında en iyi arındırma yöntemlerinden biri de tonikle silmek.
Tonik.
Bunu da cilt tipine göre söyle.
Aa, tonik. Çok özür dilerim. E, tonik temizliyor mu? Ben tonik gözenekleri kapatıyor diye sürüyorum kendime.
Son kalıntıları arındırırken aynı zamanda cildin bariyerini dengeliyor, nemini dengeliyor ve gözenekleri de sıkılaştırıcı özelliği var.
Benim senden beklediğim soru, aa tonik cilde mi sürülüyor, ben şeye katıyorum diyeceksin zannettim ama hani nefesimi tuttum, güzel soru geldi.
<laughs> Yok. Hayır.
Mesela tonik seçiminde de mesela cilt tipine göre
Ve mekana göre hocam.
Kesinlikle.
ve mekana göre hocam.
Evet, evet. <laughs> Burada da aynen.
Alkollü alkolsüz.
E, yani şimdi çok yoğun alkollü bir toniği çok kuru ya da hassas bir ciltte kullanırsak o zaman tahriş, egzama, bir takım sıkıntılara neden olur.
Hmm.
O yüzden burada da her zaman olduğu gibi doğru toniği belirlemek çok önemli.
Peki toniği sürdük sonra?
Belirlemek çok önemli.
Sonra burada işte cildin ihtiyacına göre kullanılan serumlar var. E, bunları tercih edebiliriz. E, ya da diyorsa ki kişi ben Selin istemiyorum, böyle çok fazla ürün kullanmayı, onu sürmeyi, bunu sürmeyi istemiyorum. Sen bana sadece tek bir şey ver, tek bir şey öner. O zaman da nemlendiriciyle cildin nemini dengeliyoruz.
Peki Selin, şu maskelerden bahsetsene bir insan. Şimdi bir yanında maskeler var. O maskesi, bu maskesi.
Tabii insanlar...
Senin favorin ne?
Ya ben en çok aslında yumuşak kil maskelerini seviyorum. Çünkü, e, gerçekten çok iyi neticelerini görüyorum. Ciltteki sebumu çok iyi dengelediğini düşünüyorum.
Sebum ne?
Sebum cildimizin yağ salgısı.
<laughs> Siz her şeyi biliyorsunuz da biz bilmiyoruz.
Yani senin sivilcelerine,
Evet.
Sebum ne?
<laughs> sivilcelerinin neden olan, e, ciltteki sebum salgısı.
Aa.
Normal cildin yağlılığını sağlamak için bir cilt böyle bir şey salgılıyor, bir yağ salgılıyor. İşte ona sebum adı veriliyor.
Kil maskesi ne işe yarıyor?
Ee,
Kil maskesi ciltteki o sebumu, e, yoğun sebumu dengeleme özelliğine sahip.
bir de çünkü niye biliyor musun? Kükürt ihtiva ediyor. Kükürt aslında çok faydalıdır.
Hmm.
Kükürt hem antienflamatuardır, hem antibakteriyeldir, hem hakikaten e, yağı dengeleme özelliğine sahiptir. Onun için hakikaten oldum olası. Buradan rahmetle de anıyorum. Türkiye'de ilk e, bu kükürtlü sabunu benim dedemin e, ürettiği. Dedem eczacıydı çünkü rahmetli.
Aa.
Hı, onun ürettiği. Hatta ben bazen hastalara şey yaparken artık ruhsatı bize ait değil ama olsun ben onu reçetelemeyi de şey yapıyorum. Çünkü halen o ilkel bildiğin kükürtlü sabun e, çok da işe yarar. Kil maskesi biraz daha farklı tabii ki ondan. Hani çünkü içerdiği e, muhteviyat açısından ama hakikaten cildi iyi bir dengeleyicidir e, diye düşünüyorum.
Bir şey daha soracağım.
Buyurunuz.
Ne kadar sıklıkla yapacağız bunu? Her gün yapayım mı kil maskesini?
Yaparsan ne olur Alican mesela ben sana.
Dengeli, her şey dengeli olur hocam.
Her şey denge. Şimdi şöyle bir şey. Her ifradın sonu hüsran. <laughs> Şimdi.
Benim mantığımı biliyorsun. Ben çok düz bir mantıkla bir insanım. Her gün yapar, her gün denge.
Tabii tabii her gün yaparsan.
Hiç denge bozulmaz.
Ne sıklıkta yapılması lazım Selin'in?
Tabii ki haftada bir ya da en fazla iki kere kullanılabilir. Burada gene cildin ihtiyacı çok önemli. Eğer çok yoğun, çok yağlı, problemli bir ciltse haftada ikiye çıkarabiliriz ama genelde, e, max, evet, evet.
Haftada bir. Diğer günler dengesiz olacak ama o zaman.
E, aslında o haftada birle işte biz bir dengeyi sağlamış olacağız.
Ha, denge hemen bozulmuyor diyorsun.
Evet. Yani eğer düzgün bakımlara devam edersek tabii ki.
<laughs> Etmezsek diyor ama ertesi gün şaşıyor.
<laughs> Ama hiçbir şey yapmayalım, temizlemeyelim, gece makyajlı yatalım. Ondan sonra haftada bir kere de kil maskesi kullanalım.
O zaman bizi Selin de kurtaramaz.
Kurtaramaz.
<laughs> Çok güzel. Bir şey daha soracağım. Bu elleriyle bir şey yapıyor hocam Selin.
Ha o işte o patent ona ait bir şey. Hani ben kabaca bir lenf drenaj ve hani dolaşımı harekete geçirici olarak ancak bir hekim olarak şey yapabilirim, nitelendirebilirim onu ama e, hakikaten onun böyle e, dokunuşların şimdi farklı ya.
Hmm.
Yani şimdi insanın bir enerjisi var. O enerjisi e, hakikaten olumluya kanalize olmuş bir enerji ise e, dokunduğundan da e, ister eliyle dokunsun, ister sözüyle dokunsun, hakikaten iyi elektrik alırsın.
Evet.
Selin de öyle bir ruh, yani onun bir böyle bir e, şey tasavvufi yanı da var, işte e, bir Mevlevi yanı da var diyelim filan. Hani pek çok açılardan onun için o güzel enerjisini de geçiriyor. Onun için sağ olsun, iyi ki var Selin'im.
İyi ki sizler varsınız, çok sağ olun.
Kıymetli bilgilerin için teşekkür ediyoruz.
Bu şeyi bir hızlıca bize anlatsana. Ne yapıyorsun elinle?
Şimdi şöyle, e, burada masajda en önemli şey, yani yüz masajı yapıyorum aslında.
Hı hı.
E, burada hani tabii ki enerjinin ötesinde bir de cildinle Lenf kanalları var ve cildimiz bizim sa- e, kan, kandaki oksijenle besleniyor. Cildimizde, saçımızda. Dolayısıyla biz ciltteki kan akışını ne kadar iyi arttırırsak, kaslarımızı ne kadar doğru çalıştırırsak o zaman hem yenilenme hızı artar, hem kullandığımız her şey çok daha güzel emilir, hem de kan dolaşımı arttığı için bütün dokularımız beslenir aslında.
Hmm.
Ve kaslarımız doğru çalışır.
Peki Ali Cancığım.
Kendinize iyi bakın diyelim. Kanalımızı takipte kalın.
İyilikle, güzellikle.
Daha bu klinikte çalışan bir sürü insan var. Onlarla yavaş yavaş tanışacağız. Değil mi?
Evet, evet.
O zaman hoşça kalın.
Hoşça kalın.